This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Hepinize selamlar dostlarım. Ee, sizlerle daha önce e, KWAİ kazanç sistemini tanıtmıştım. Uzun bir aranın ardından üçüncü serimiz olarak çekme ihtiyacı duydum arkadaşlar. E, çünkü yeterince kazandım ve sizlerin de kazanmasını daha iyi anlatmak için Kwai'nin son videosu olarak çekeceğim ve devamında takip e, sistemini kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim. Arkadaşlar açıklamalar kısmına böyle bir link bırakacağım zaten. Açıklamalar kısmında şu görmüş olduğunuz e, hemen şöyle işaretleyelim. Şu linke tıklayacaksınız arkadaşlar. O linke tıkladığınızda arkadaşlar sizleri direktmen olarak e, Google üzerinden e, buraya atacak. Ne diyor arkadaşlar? Bana yardım eder misin? E, birlikte yüz T L ve daha fazlasını kazanalım. Arkadaşlar bu yüz T L ne oluyor? Hemen onu sizlere söyleyeyim. E, davet kodunu bağlarsan, bu benim davet kodum. E, bunu bağlarsan bir buçuk T L alacaksın. Sisteme dahil olmuş olacaksın. E, bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Linke tıkladığımızda burası açılacak sizlerde. Sizler arkadaşlar direkt şu kısımda KWAİ indirin ve birlikte para kazanalım. Buraya tıkladığınızda üç saniye bekleyin. Otomatikmen Google Play Store'ya atıyor. Arkadaşlar buradan sizleri e, direkt buraya gönderiyor. Direkt buraya gönderdiğinde arkadaşlar e, sizlerde bu ana ekran açılmayabilir. Karşınıza Google ile bağlayın, Facebook ile giriş yapın e, gibi seçenek sunacak. Arkadaşlar ister Google'la girersiniz, ister Facebook'la. Eğer e, bu soruyu sormadan direkt e, böyle bir ana sayfa açılırsa şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kişi simgesi var. Bu kişi simgesine tıkladığınızda e, size yine soracak Google ile mi yoksa Facebook'la mı giriş yapalım diye. Oradan giriş yap seçeneğini seçiyorsunuz. E, otomatikmen bağlanmış oluyorsunuz. Şayet diyelim ki arkadaşlar otomatik e, benim kodumu okumadı. E, Sizleri e, nereden buraya gelebilirsiniz? Bakın şurada KWAİ bonus seçeneği çıkar. Tamam mı? Buna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar sizi böyle bir yere atar. Burada günlük check-in yaparak kazanın yazar. Ee, arkadaş kodunu bağlayarak kazanın yazar. Ee, video izleyerek kazanın e, sekmeleri açık olabilir. Bazı hesaplarda açık değil. Ee, bu her on günde bir, bakın etkinlik zamanı sekiz Eylül on dört Eylül demiş. Bundan önce bir Eylül yedi Eylül'dü. on dört Eylül'den sonra süreç sürekli devam ediyor. Bazen bonus kazanıyorsunuz. Bazen KWAİ altını topluyorsunuz. Ama referans gelirleriniz ve video izlenimlerinizden para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Eğer kodum otomatikmen girmemişse şu görmüş olduğunuz dokuz yüz yetmiş yedi sıfır altmış beş dört yüz on sekiz bu benim kodum. Aralarında boşluk olmadan direkt dokuz yüz yetmiş yedi sıfır altmış beş dört yüz on sekiz yazarsanız sisteme dahil olmuş olacaksınız. Arkadaşlar KWAİ bonus, buradaki KWAİ bonusa bastığımızda sizi buraya atıyor. Mesela ne demiş? Arkadaşın kodunu kullandı, on T L kazandın demiş. Arkadaşın video izledi iki T L. Arkadaşın video izledi iki nokta sekiz T L. Hani o yüz T L var ya arkadaşlar. <clears throat> Bir kişiden kazanabileceğiniz para. Arkadaşın kayıt olursa on T L kazanıyorsun. Her gün üç dakika video izlerse iki T L, iki T L, iki T L, iki T L. onuncu günden sonra iki nokta sekiz, on beşinci günden yirminci günden sonra işte üç T L civarında video izleme ödülleri geliyor. Yani bir kişiden ortalama yüz T L'ye kadar kazanabiliyorsunuz. on arkadaş davet etseniz sadece davetten yüz T L, video izlenimlerle birlikte toplam üç yüz T L çok rahat kazanabilirsiniz ki ben e, buradan kazandım arkadaşlar. Bakın e, yirmi yedi arkadaş davet etmişim. E, şöyle bir daha geleceğim. Arkadaşlar e, bir de şey soruyorsunuz bana. E, hocam işte ben video izlemeden altın kazanamıyorum. Dediğim gibi maalesef KWAİ henüz referans sistemini yeni açtı. Yeni yeni bir oluşum, güncellemeler getiriyor. Ee, evet ben ikinci hesabımdan girdim. Video izleyerek altın toplayabiliyorum. Ama şu anki görmüş olduğunuz ana hesabımdan video izleyerek para kazanamıyorum. Ama yapacağım bir şey yok. Ben nasıl para kazanabileceksem öyle mücadele ediyorum. E hocam işte YouTube kanalınız var. Sizlere referans geliyor. Yani ben annem, babam, kardeşim, eniştem filan derken yani sadece on beş kişi etrafımda sadece hani diyelim ki sevmiyorlar. Kardeşim diyorum bir dakika telefonunu ver. İndiriyorum. Giriş yapıyorum. Aa, geri siliyorum. Yani onun on lirasını alıyorum arkadaşlar. Sadece yükledim, giriş yaptım, geri sildim programı, on liram geliyor. Yani ben böyle yapa yapa da e, para kazandım. E, bilginiz olsun. Bazı hesaplar altın video izleyerek altın kazanıyor. Fakat şunu da söyleyeyim. Altın ödülü öyle beklediğiniz kadar çok yüksek ödüller değil.
Check-in güzel veriyor. otuzuncu gün girerseniz toplam bir elli T L filan para vermiş oluyor altın olarak. Buradaki altın seviyem benim mesela şu an fazla olmuş olsaydı, şu paraya çevir butonuna basmış olsaydım altınım belli bir miktar, e, Türk lirasına çevrilip bu kısma geçecekti. <clears throat> Bir de şu soru var. Hocam işte biz, e, nakite tıklıyoruz. Nakite tıkladığımızda buraya geliyoruz. Çek diyoruz ama bizden I B A N istiyor. Şahsi I B A N filan. Biz bunları giriyoruz. E, olmuyor. Arkadaşlar, e, başına T R koymadan dümdüz I B A N boşluksuz bir şekilde yazıyorsunuz. İsim soy isim kısmında da isminizin baş harfi büyük, noktalama işaretli olmayacak şekilde doldurduğunuzda hiçbir sorun olmuyor. Birkaç kez deneyin. E, doğru olarak, e, başlayacaksınız. bir T L günlük bir kez çekim hakkınız var. bir T L ile başlar, beş T L ile devam eder. Üçüncü gün otuz ya da elli T L diye çekmeye devam edersiniz. Bilginiz olsun. KWAİ'nin etkinlikleri bitmiyor. Buradan gayet güzel cep harçlığı çıkarıyor. Ee, buradan tüm soruları umarım cevaplamışımdır. Yine soruları olan arkadaşlarım yorumlar kısmında, e, sorularını sorabilir. Uzun bir zaman sonra tekrar videoyla başlamış olduk. Ee, başka videoda umarım görüşmek üzere. Unutmayalım, açıklamalar kısmındaki linkten giriş yapıp, e, kodunuzu girip aktif edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın dostlar.